Herkese merhabalar. Dünya genelinde koronavirüs üzerine 200 farklı aşı çalışılmakta. Bazıları uygulanmaya da başladı. Ülkemizde ise 10 kadar aşı çalışması halen devam etmektedir. Bu aşı geliştirme çalışması hala devam etmektedir. Bu koronavirüs aşıları içerisinde çok tartışılan bir aşı tipi var. Yeni olduğu için çok tartışılıyor. mRNA aşıları. M açılımı messenger'dır. Haberci RNA aşısıdır. Genetik terimlerin çokluğu nedeniyle anlaşılması biraz karmaşık olduğundan çok fazla spekülasyon da üzerinde üretilmiştir. Ben burada en basit, en sade haliyle mRna aşısı nedir onu açıklamaya çalışacağım bir örnekle. Şimdi gözümüzde şöyle bir şey canlandıralım. Isparta'da oturuyoruz. Bir halı tezgahının başında bir teyzemiz halı dokuyor. Halıyı dokurken nereye bakar? Küçük bir şablon vardır kartpostal büyüklüğünde. Bu şablona bakıp halıyı dokur. İşte messenger RNA dediğimiz şey bu halı tezgahındaki kartpostal büyüklüğünde olan şablondur. Halının şablonudur. Baktı şablona. Orada diyelim ki kırmızı bir çiçek motifi var. Kırmızı çiçeğe dokunması için kırmızı iplikten alması ve onu halıya işlemesi gerekir. Bu kırmızı iplik de amino asittir. Sonra bir daha baktı şablona. Mavi renk. Mavi renkteki amino asidi alıp halıya bağlayıp keser ve bu şekilde halıyı tamamlar. Messenger RNA aşılarının çalışma prensibi nedir? Bu örnek üzerinden anlatacak olursak, bize halının şablonunu alıyorlar ve enjekte ediyorlar. Vücut bu enjekte edilmiş mesaja bakıyor ve o mesaja uygun olarak, yani halının şablonuna uygun olarak bir protein ortaya çıkartıyor. İşte koronavirüsle savaşacak olan asker de bu şekilde vücudumuzda üretilmiş oluyor. Kabaca, yani en sade haliyle messenger RNA aşılarının çalışma prensibi ve bağışıklık sistemimize etki mekanizması bu şekildedir. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalınız.